Sevgili arkadaşlar merhaba. Matematiğin İlacı kitabı oran orantı konusunun birinci testindeyiz arkadaşlar. İlk sorumuza bakıyoruz. Bize bir, iki, üç, dört ifadeleri verilmiş. Hangisinde A bölü B değerlerinin eşit olduğunu söylüyor. Öncelikle burada direkt A bölü B şeklinde vermiş bize. Şunları sadeleştirirsek her ikisi de üçe bölünür. üçe böldünüz beş, on sekizi üçe böldünüz altı. Buradan A bölü B'yi beş bölü altı bulduk. Şimdi şuradakine bakarsam içler dışlar çarpımı yapalım burada. Ne olacak? otuz tane A eşittir yirmi tane B oldu. A bölü B'yi bulmak istediğim için her yeri ne yapıyorum? B'ye bölüyorum. Her yeri B'ye böldüm. Ee, şunlar birbirini götürdü. Burada otuz tane A bölü B eşittir ne geldi? yirmi. E doğal olarak A bölü B'yi ne buluruz biz buradan? yirmi bölü otuz. yirmi bölü otuz demek ne demek? iki bölü üç demek. Bu da dursun. Şuna baktım. Aynı şekilde içler dışlar çarpımı yapacağım. Ne gelecek buradan? Hatta şöyle direkt sadeleştirerek yazayım mı? X de dokuza bölünür ya. Burası ne olacak? beş dokuza böldüğümde. otuz altıyı dokuza bölersem ne olacak? dört. O yüzden dört ile A'yı çarptım. dört A eşittir beş ile B'yi çarptım. beş B oldu. Şimdi dört A eşittir beş B ise A bölü B'yi bulmak istiyorum. Her yeri B'ye bölersem ben şöyle. Buradan dört A B dört bölü şöyle dört tane A bölü B eşittir beş gelecek. O zaman A bölü B'nin ne olduğunu bulurum. beş bölü dört olduğunu buldum. Birbirleriyle aynı hala bir şey bulamadık arkadaşlar. Şuna bakıyorum. Dördüncüye bakıyorum. Şuraya çözelim. yirmi dört ile on altıyı sadeleştirelim. İkisini de dörde bölelim. Bunu dörde bölersem altı. Buna dörde bö-, A sekize böleyim. Niye altıya bölüyorum ki? sekize böleyim. Burası üç oldu. sekize böldüm. iki oldu. O zaman bu ne demek? üç tane A eşittir iki tane B demek. Her yeri B'ye bölersek A bölü B'yi buluruz. Bunlar gitti. üç tane A bölü B eşittir ne çıktı? iki çıktı. O zaman A bölü B'nin yerine ne yazabilirim? Ben iki bölü üç yazabilirim. Benden istediği şey hangilerinin aynı olduğuydu? Dikkat et. Burada ikinci öncülde bulduğum A bölü B ile dördüncü öncülde bulduğum A bölü B birbirlerine eşit olduğu için cevabımız ne olacaktır? iki, dört. Yani Denizli oldu arkadaşlar. İkinci sorumuzla devam ettik. İkinci soruda bize demiş ki A artı B'nin beş olduğunu söylemiş ve A eksi B'nin de üç olduğunu söylemiş. Bu durumda ben bir içler dışlar çarpımı yaparsam şöyle üç tane A artı üç tane B eşittir beş tane A eksi beş tane B yapacaktır. A'ları B'leri bir tarafta toplayalım. üç A'yı buraya atarsam ne kalır? iki A. Ee, şuradaki beş B'yi de bu tarafa atarsam ne olur? sekiz tane B. Her yeri ikiye böldüğümde dört B eşittir ne geldi? A. Benden istediği şey ne? A bölü B. O zaman her yeri B'ye bölelim. Böldük. Bunlar gitti. Ne geldi? dört eşittir A bölü B geldi. Yani ikinci sorumuzun cevabı Adana oldu.
Üçüncü sorumuzda bize A çarpı B'nin on iki, B çarpı C'nin dokuz olduğunu söylemiş. Dikkat et, ben bu ikisini birbirlerine şöyle oranlasam B'ler gitmez mi? Gider. Elimizde ne kaldı? A bölü C ne demekmiş? on iki bölü dokuz. Tabii şıkta bu yok. Neden yok? Sadeleşmiş hali vardır. on iki, üç ile sadeleştirdim. dört oldu. dokuzu üç ile sadeleştirdim. üç oldu. Cevabımız da ne oldu? dört bölü üç. Dedik. Dördüncü sorumuza devam ettik. A ve B sıfırdan farklı birer reel sayıdır demiş. Aşağıdaki ifadenin değerini sormuş. Bak, ben bu iki B'yi eşittirin sağ tarafına atarsam A buradan neye eşit gelir? iki B'ye. O zaman A gördüğümüz yere iki B yazalım, tamam mı? iki B bölü B eksi B bölü A gördüğüm yere ne yazıyordum? iki B. Ve bu durumda şunlar sadeleşti. Bak iki eksi. Bunlar sadeleşti, ne geldi? bir bölü iki. İşlemde yaparsan, yani paydalarını da işlersen şöyle yaptım. iki kere iki dört, bir tanesini çıkardım. üç bölü iki geldi. Cevabımız ne oldu? Bursa. Beşinci sorumuzda yukarıda birinci torbadan alınan top ikinci torbaya atılıyor. Bu durumda ikinci torbadaki bulunan sayıların toplamının pardon aritmetik ortalaması on bir oluyormuş. Aritmetik ortalamayı bulmak için şimdi şu üçünü bir topladım. on iki, on sekiz ve otuz toplarsam kaç yapacaktır orası? kırk artı bir de buraya bir tane top atıyor. Ona ben x diyeyim. Sonra burada toplam dört tane topum olduğu için dörde böleceğim. Bu neye eşit oluyormuş? on bire. dört buraya çarpım olarak giderse kırk artı x eşittir kırk dört geldi. X buradan ne geldi? kırk dört eksi kırktan dolayı dört geldi. O zaman e, şuraya baktınız arkadaşlar. Birinci topun ne olması gerekiyormuş? dört olması gerekiyormuş. Cevabımız da neymiş? Denizli. Altıncı sorumuza bakarsak kenar uzunlukları x cinsinden verilen bir numaralı dikdörtgenden ikişer adet kullanılarak iki ve üç numaralı şekiller elde ediliyor diyor. Buna göre iki numaralı şeklin çevresini üç numaralı şeklin çevresine oranını sormuş. Bir kere şunlar x, x, burası dört x birim. X, x, burası dört e, x. O zaman topladım dört x, sekiz x, şuradan on x, buradan da on iki x geldi. Bölü şuraya baktım. Burası x, burası x. Şuraları ne diyorsunuz? dört x, dört x. Buraya ne diyorsunuz? dört x, dört x. dört, dört, on altı x. iki tane de ekledim. Ne oldu? on sekiz x oldu. X'lerin zaten bir ehemmiyeti kalmadı. O yüzden bunları buradan sildik. on iki ile on sekizi sadeleştirelim. X'i altıya bölünür. on ikiyi altıya böldünüz iki. on sekizi altıya böldünüz üç. O yüzden cevabımız ne geldi? iki bölü üç yani Denizli. Yedinci sorumuza baktığımızda bize x bölü y'nin üç bölü beşe eşit olduğunu söylüyor. Bunu şöyle yazabiliyorduk değil mi? Orantıda gösterdik. X'in y'ye oranı üçün beşe oranına eşitmiş. Yani ben x gördüğüm yere üç k, y gördüğüm yere de beş k yazabilirim. Toplarsam sekiz k eşittir yirmi dört oldu. K eşittir ne geldi? üç geldi. K eşittir üç ise bana y'yi soruyor. Y ne? beş k. beş kere üçten ne oldu? on beş.
Daha sonra devam ettim. A B C pozitif sayılardır demiş. Burada bir orantı var. Her orantının bir orantı sabiti varsa A dediğim sayı aslında neye eşitmiş? beş çarpı K'dan beş K'ya. B dediğim sayı neye eşitmiş? dört çarpı K'dan dört K'ya. C dediğimiz sayı da üç çarpı K'dan üç K'ya eşit oldu. Şimdi bunların karelerinin toplamını söylüyor bana. Al bunun karesi ne gelir? yirmi beş K kare artı B'nin karesini aldın on altı K kare artı C'nin karesini aldın dokuz K kare eşittir dört yüz elli ise. Topladım yirmi beş, elli tane K kare yaptı burası, eşittir dört yüz elli. Sıfırları sildim. Bir de her yere eğer beşe bölelim şöyle. beşe bölersek K kare eşittir ne geldi arkadaşlar? dokuz. E K kare dokuz ise K'ya ne dersiniz? üç dersiniz. Pozitif sayılardır demiş çünkü bak burada. E, K'ya üç dersem bana C'yi soruyor. C ne? üç K'ya eşit. Yani üç çarpı üçten ne diyeceğim cevaba? dokuz diyeceğim ve Edirne olacak. Devam ettik hemen dokuzuncu sorumuzda. Ee, olduğuna göre A'nın C'ye oranını sormuş bize. Peki dikkat et. Burada ikisinde de B'ler var değil mi? Ben bu B'lerin katsayılarını eşlemek istesem burayı beş ile şurayı da dört ile çarparsam ne olur orası? beş kere üç on beş A eşittir yirmi B. O da eşittir yirmi B artı eşittir yirmi dört C. Hepsini çarpıyorduk, unutmayın. Ee, ben bunların hepsini nerede eşlerim? yüz yirmide eşlerim, doğru mu? yüz yirmide eşlemek için A'nın yerine ne yazarım? sekiz. B'nin yerine ne yazarım? altı. C'nin yerine ne yazarım? beş. Benden istediği A'nın C'ye oranı. Yani sekizin beş oranı. O yüzden cevabımız dokuzuncu soruda Denizli oldu arkadaşlar. onuncu sorumuzda şekildeki gibi dizilen, dizilen biblolardan küçük biblonun boyu ortanca biblonun yarısına. Şimdi ben o zaman şunun boyuna x dersem bunun boyu iki x olacak. Ortanca biblonun boyu da büyük biblonun üçte birine denk gelmektedir. Yani bunun üç katını aldığımda bu da altı x olacakmış. Diyor ki en küçük biblonun en büyük biblonun boyuna oranı, yani x'in altı x oranı neye eşit olacak? bir bölü altıya. O yüzden onuncu sorumuzun cevabı Ceyhan oldu. Ve on birinci sorumuzda şekilde dart tahtasında yazan bulundukları bölgelerin puan, yazan sayılar ve bulundukları bölgelerin puanını göstermektedir diyor. Peki Mahmut şekildeki dart tahtasına iki atış yaptığında sarı ve mavi bölgeleri, sarı ve mavi bölgeleri isabet ettiriyor. Üçüncü atışını da yapıyor ve dart tahtasına isabet ettiriyormuş. Demiş ki et, e, isabet ettirdiği sayıların ortalaması dört ise bak bir iki vardı, bir beş var, bir de x olacak. Bunu üçe böldüğünde üç sayı olduğu için ortalaması dört gelecek. O zaman yedi artı x eşittir. Burayla burayı çarptın on iki. O zaman x eşittir neymiş? beş. Demek ki üçüncü atışında nereye vurmuş? beşlik yeri, yani maviyi vurmuş arkadaşlar dedik. Testimizin sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.